Evet arkadaşlar, kamyon çıkamıyor ormana. Maktada odun almaya. Biz de bu yolu sıyırmaya geldik. Burayı sıyıracağız şimdi. yirmi altı yirmi beş. Makta yaptıkları için ormandan odun alıyorlar. Buraya da kamyon geliyor, çıkamıyor. Artık kış ayına girdik yani. Şimdi orman işleri başlar ya, orman videolarımız gelecek bol bol. Onlar da geldim, bir dünya video atılacak. Arkadaşlar videoda bilenler bilir, burası bizim iki sene önce çalıştığımız yer. Şu aşağıya e, tomruk döküyorduk. Kamyonlar buradan yukarı gelemiyordu. Kışın çalışmıştık hatta. Şubat ayında yerde kar vardı. Eski videolar profilimde mevcut. İzlemek isteyenler oradan izleyebilir. Burada çok zahmet çektik biz. Kasalar devrildi, traktörler battı. Kimi kasa kasaların şeylerini kırdılar. Benim e, şaft kesti burada. Grider traktöre vurdu. Neler neler bir dünya videolar var arkadaşlar. Profilimde var. Eski videolara doğru gidin, görürsünüz zaten oralarda. Orada bir sürü video var. Arkadaşlar bu traktörün sesinin değişik sebebi egzoz yanda. Ondan dolayı. Bakın şurada.
Arkadaşlar bizim traktörü de bir de yazın biliyorsunuz pompa ayarına göndermiştim. Eleman kesme vakası olmuştu. Şimdi traktör çok güzel asılıyor. Bu bizimkisi değil gerçi de. Yani çekişi falan muhteşem. Pompa ayarınızı bilindik kişilere yaptırın. Benim pompa ayarını bozdular ilkinde. Şimdi e, yaptırdım. Güzel yani pompa ayarı. Bu traktörlere pompa ayarı yaptırırsanız dehşet asılır. Yani öyle diyeyim size. Çünkü ilk geldikleri zaman fabrikasyon olarak kısık geliyor arabalar, traktörler. Yani bilginiz olsun. İlk geldikleri zaman zaten ben de çok şikayetçiydim. Çekişi falan çok zor, yani kötüydü. Pompa ayarını yaptıkları, yaptırdıktan sonra gerçekten çok süper asılıyor. Yani denemenizi tavsiye ederim yani. Bizim köyde bu yirmi altı serisi çok var. Orman işlerinde falan kullanıyorlar. Gayet kullanışlı orman işlerinde, dayanıklı. Güzel oluyor yani. Orman işlerinde mükemmel. Arızası falan olduğu zaman çözülebiliyor hemen. Massey'in zaten genel anlamda şeyi bu, e, iyi yani. Parçası bol bulunuyor. Servisi çok.
Arkadaşlar ee, bu tarz videolar çok gelecek. Takipte kalın. Abone değilseniz abone olun. Abone olmak ücretsizdir. Zaten, zaten videoları izlerken sağ alt köşede buton var. Ee, kesinlikle ücretsizdir yani. Bildirimleri açarsanız video attığım gibi size bildirim gelecektir. Ee, hayvancılık videoları olsun, traktör videoları olsun, her türlü videolar gelecek. Bu önümüzdeki haftada zaten bu ormandan odun alma videoları var. Onları çekeceğiz, paylaşacağız. Takipte kalın, hoşça kalın.